on altı Kasım iki bin yirmi üç Koç Burcu. Bugün anlatıya yumuşaklık, nezaket ve şefkat armağanlarını katıyorsunuz. Kim olduğunuzu ve şu anda nerede olduğunuzu kabul ediyorsunuz. Mükemmellik arayışının sıkıcı olduğunu anlıyorsunuz. Devam eden bir çalışma olmayı tercih edersin. Sevgili Koç, hayatta ilerledikçe radikal öz sevginin süper gücünüz olmasına izin verin. Yaratıcı bir şekilde konuşursak, mümkün olan en iyi şekilde içinizde bir fırtınanın yaklaştığını göreceksiniz. Bu tuhaf ve harika fikirleri kağıda dökün. Önümüzdeki birkaç hafta içinde sizin aracılığınızla doğmayı bekleyen önemli bir şey var. Kozmik ipucu. Anlatıya yumuşaklık, nezaket ve şefkat armağanlarını katıyorsunuz.